Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar, bu videomuzda size A M D'nin üç D işlemcileriyle ilgili belki de bugüne kadar kimsenin söyleyemediği ya da söylemek istemediği ya da söylemekten çekindiği bir takım bilgiler vereceğiz arkadaşlar. Bu videoyu aslında yaklaşık üç aydır çekmek istiyordum. Bugüne kısmetmiş, bir türlü çekemedim. A M D'nin bildiğiniz gibi iki tip işlemcisi var arkadaşlar. Bir grup üç D işlemci diye adlandırdığı grup, bir de normal işlemciler arkadaşlar. Bunları hem beş bin serisinde görmüştük hem de yedi bin serisinde de karşımıza çıktılar. beş bin serisinde beş bin yedi yüz X üç D ve beş bin sekiz yüz X üç D diye iki tane işlemcimiz var. yedi binlerde de yedi bin sekiz yüz X üç D, yedi bin dokuz yüz X üç D, yedi bin dokuz yüz elli X üç D diye işlemcilerimiz var. üç D olmayan işlemcilerde de X kodlu ve X kodu olmayan işlemciler var. A M D'nin işlemcilerinin dışında bir de Intel'in işlemciler var. Intel'in işlemcilerinde de çalışma prensipleri benzer şekilde çalışıyor arkadaşlar. İşlemciler üzerine yük geldikçe hızlanıyorlar ve yavaşlıyorlar ve maksimum limitlere sahipler. A M D'nin de Intel'in de işlemcilerinde bir takım fabrikasyon verilerimiz var ve bu veriler ışığında biz aydınlanıyoruz arkadaşlar tüketici olarak. Önce Intel'in işlemcilerinden bir tanesine bakalım. Mesela on dört bin dokuz yüz K'yı bugün incelemek istiyorum. on dört bin dokuz yüz K'nın internetteki verilerine baktığımız zaman Intel'in maksimum turbo power olarak iki yüz elli üç watt olduğunu ve maksimum performans core'larının hızının da beş nokta altı gigahertz'e geleceğini söylüyor arkadaşlar. Yani biz oyunda en fazla beş nokta altı gigahertz'e ve iki yüz elli üç watt'ta tüketime ulaşabileceğimizi Intel sitesinde söylüyor. A M D'ye gittiğimiz zaman mesela yedi bin dokuz yüz elli X üç D'ye gidersek eğer yüz yirmi watt T D P olacağını, beş nokta yedi gigahertz'de en fazla saat hızımızın olacağını bize A M D sitesinde söylüyor. Arkadaşlar, bu iki işlemciyi çok detaylı olarak bir inceleme videosu hazırladım. Onu da önümüzdeki günlerde yayınlayacağım. on altı tane oyunda kıyasladık bunları arkadaşlar. Şimdi ama ben size burada farklı şeyler anlatmak istiyorum. A M D'nin üç D işlemcilerinde söylediği verilere A M D bir türlü gelemiyor arkadaşlar. Yani sisteminizi ne kadar iyi kurgularsanız kurgulayın, ne kadar iyi soğutursanız soğutun, ne kadar her şeyi iyi yaparsanız yapın arkadaşlar, A M D'nin söylediği ne o watt değerlerini yakalayabiliyorsunuz ne de megahertz değerlerini yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu kötülemek için söylemiyorum. Gerçekten muazzam performans veriyorlar arkadaşlar. Önce kağıt üzerindeki verileri bir kısaca değerlendirelim. Intel iki yüz elli üç watt söylerken A M D yüz yirmi watt işlemcisinin T D P değeri olduğunu söylüyor. Bu işlemciler aşağı yukarı yakın hızdalar arkadaşlar. Yani yüz ise birisinin hızı, birinin hızı doksan sekiz kadar yakınlar. Gerçekten çok iyi performans veriyor her iki işlemci de. Dolayısıyla birisinin iki yüz elli üç wattta yaptığını, birisinin yüz yirmi wattta yapıyor olduğunu iddia etmesi de gerçekten çok büyük bir fark arkadaşlar. İkisinin de aynı yıl yapıldığını, ikisinin de aynı teknolojiyle yapıldığını söylersek gerçekten iki kat kağıt üzerinde attığı fark muazzam bir fark arkadaşlar. Biz bunları bir de deneme yapmak istedik. Zaten dediğim gibi on altı tane detaylı testimiz var ama CyberPunk iki bin yetmiş yedi ile size ekrana getiriyorum. İkisi de aynı konfigürasyon, her şeyleri aynı, ekran kartları vesaire yarıştırdık arkadaşlar.
Ekrana görüyorsunuz, Intel işlemci iki yüz watt üzeri giderken A M D yüz watt'a bile gelemiyor. Yani aralarındaki farkı hesaplarsak yaklaşık üç kat kadar bir watt farkı var. Ekranda şu an görüyorsunuz. Intel söylediği megahertz'i yani beş bin altı yüz megahertz'leri görürken ki beş bin altı yüz diyordu sitesinde. A M D beş bin yedi yüz diyor ama beş bin yüzü bile zor görüyoruz arkadaşlar. Yani söylediğinden yaklaşık altı yüz megahertz geride kalıyoruz ve söylediği yüz yirmi watt'tan da yaklaşık otuz kırk watt geride kalıyoruz. Intel watt olarak da çok yakın, megahertz olarak da söylediğini neredeyse yapıyor. Hız olarak kıyaslamak gerekirse aldığımız benchmark sonucu neredeyse eşit arkadaşlar. Her ikisi de küsurat farkıyla çok yakın bitiriyorlar. Bizim kanaatimize göre bunlar aynı hızlar aşağı yukarı. Sahne sahne A M D'nin daha hızlı veya Intel'in daha hızlı olduğu sahneler oluyor. Fakat tekrar video üzerinden yorum yapmak gerekirse Intel yüz dereceye bile geldiğinde hala beş bin altı yüz megahertz'leri zorlarken A M D dört bin dokuz yüzlere beş bin megahertz'lere düşüyor daha yetmiş derecelerdeyken bile. Yani bu işi dereceyle de açıklamak mümkün değil. Derecenin dışında bir konu arkadaşlar. A M D söylediği megahertz'in en az beş altı yüz megahertz gerisindeyken Intel söylediği megahertz'i tamamını yapıyor. Hatta genelde biraz öne geçiyor. Bunun dışında da watt olarak da söylediği watt'a çok çok yaklaşıyor ama A M D söylediği watt'ın çok uzağında kalıyor arkadaşlar. Bu durum bütün A M D işlemciler için mi böyle diye sorarsanız hayır arkadaşlar. üç D olmayan işlemcilerde böyle bir durum yok. Hatta söylediklerini Intel'den de daha fazla yapıyor. Mesela yedi bin yedi yüz işlemcisini baz alırsak kağıt üzerinde önce size gösterelim arkadaşlar. yedi bin yedi yüz işlemci A M D'nin sitesindeki verilere göre beş nokta üç gigahertz hıza çıkacağını ve altmış beş wattta T D P değeri olduğunu söylüyor arkadaşlar. Şimdi ekrana video olarak gösteriyorum. dört tane soğutma sistemiyle yapılmış bir testimiz var. Çok iyi, daha az iyi, daha az iyi ve çok kötü bir soğutmayla. Dördünü yan yana size gösteriyorum arkadaşlar. Birisi altmışlı derecelerde, birisi yetmişli derecelerde, biri seksen derecelerde, öbürü de doksan derece ve üzerine çıkıyor ara ara. Ve hepsinde de çok net bir şekilde A M D'nin söylediği verileri rahatlıkla geçiyoruz arkadaşlar. beş nokta üç diyor. En sıcak olan doksan dereceye yakın olan da beş nokta üçü geçiyor. altmış beş watt diyor. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, yetmişlerde hepsi de aşağı yukarı söylediğini rahatlıkla geçiyor arkadaşlar. Burada da şunu görmüş oluyoruz arkadaşlar. A M D'nin diğer işlemcilerinde üç D işlemcilerindeki gibi bir durum yok arkadaşlar. Yani yedi bin yedi yüz, yedi bin yedi yüz X, yedi bin sekiz yüz, yedi bin dokuz yüz X vesaire gibi yani üç D kodu olmayan işlemcilerinde A M D'nin referans olarak verdiği bütün değerleri fazla fazla yakalamamız mümkün arkadaşlar. Kötü de soğutsanız neredeyse bu mümkün oluyor.
Şimdi bir de ekrana yedi bin sekiz yüz X üç D'li deney getiriyorum arkadaşlar. Burada da yapılmış üç tane test var. Her üç testte de yani tekrar tekrar yapılmış testler. Biraz dereceleri farklı fakat hepsinde de göreceğiniz üzere asla beş gigahertz hıza ulaşamıyoruz arkadaşlar ki sitesinde beş gigahertz hızı olduğunu söylüyor. Watt değeri olarak da yine düşük wattlardayız. Yüksek watt'a çıkamıyoruz. Zaten muhtemelen watt'ın düşük olmasıyla megahertz'in de düşük olması paralel işleyen bir mekanizma. Dolayısıyla hem wattların düşük olduğunu hem de megahertz'lerin düşük olduğunu görüyoruz. Yalnız bu demek değil ki performans düşük. Aksine gerçekten müthiş bir performans var arkadaşlar. Yani gigahertz olarak kıyaslarsanız da olağanüstü, watt olarak da bakarsanız olağanüstü. Yani her iki işlemciyi de yüzer watt'tan kıyaslarsak korkunç bir fark atıyor. Her ikisini de mesela üç gigahertz ya da dört gigahertz diye eşit gigahertz'lerden bakarsak da çok ciddi bir fark atıyor. Fakat burada belirtmek istediğim konu şu arkadaşlar, çünkü çok fazla şikayet almıştık. Bizim işlemcimiz bir türlü beş gigahertz'i görmüyor. Bizim işlemcimiz bir türlü şu gigahertz'i görmüyor, bu gigahertz'i görmüyor gibisinden. Evet arkadaşlar, üç D işlemcilerde A M D'nin referans verdiği saat hızlarına ulaşmanız imkansız. Mümkün değil, göremeyeceksiniz, göremiyorsunuz. Onun için sisteminiz problemli, arızalı, iyi soğutulmuyor vesaire olduğunu düşünmeyin arkadaşlar. Bu işlemciler bugün itibariyle bu şekilde çalışıyorlar. Gelecek aylarda bir değişiklik olur mu? BIOS update'leriyle bu durum daha iyi hale gelir mi bilmiyoruz. Fakat performans kıyaslamalarını zaten ara ara yayınlıyoruz. Gerçekten süper performansları var. Gerçekten harika performansları var. Özellikle dediğim gibi saat hızıyla, wattlarıyla kıyasladığınız takdirde müthişler. Bu konuyu bu taraftan götürürsek A M D Intel'e acayip büyük bir fark atmış vaziyette. Tabii konuyu o taraftan irdelemek doğru mu? Değil. Çünkü işte iki bin megahertz'e öbürü on bin megahertz'e bana ne deyip on bin megahertz yapanı on bin olarak görüp ona göre kıyaslayabiliriz. Yani her ikisi de kendi en yüksek hızlarında, en yüksek wattlarında, isterse bin watt harcasın, öbürü on watt harcasın. O ayrı bir muhabbet. Fakat teknolojik olarak bu ikisini kıyasladığımız takdirde gerçekten A M D Intel'in birkaç yıl önünde gibi işlemcileri. Yani Intel sanki bu işlemcileri üç yıl sonra falan yapabilirmiş gibi bana algı yaratıyor. Arkadaşlar bu videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Sorunuz varsa mutlaka sorun. Sorularınız, yorumlarınız çok değerli. Hep söylüyorum. Sizin sorularınız ve yorumlarınız üzerinden yeni videolar çekiyoruz biliyorsunuz. Bu konuyla ilgili de yorumlarınız ve sorularınız varsa mutlaka yazın. Anlamadığınız bir bölüm varsa mutlaka yine sorun. Özetle bu videoda A M D'nin üç D işlemcilerinin A M D'deki referans sitesindeki verilere gelemediğini konu ettik arkadaşlar. Bu konu üzerine çok sorular almıştık. Kısmet bugüne bu videoyu çekmekmiş. Bir başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Esen kalın.